Efendim herkese selam. Bugün Urla Belediyesi'ndeyiz. Çok güzel konukları ağırlıyor kendisi. Urla'da Yunan misafirliğini ön plana çıkarttık. Efendim başkanım, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz ve çok güzel konuklarla ağırladınız. Kısaca anlatır mısınız buradaki ortamı bize?
Urla Kent Tarihi Arşivi Müzesi'ni e, Yunanlı dostlarımızla ziyaret ettik. E, Foti Bey ve Karali Bey bugün Can abinin misafirleri. Onlar Atina'dan Küçük Asyalılar Derneği'nden geldiler. E, Mesut hocamız da başkan vekilimiz. O da e, Giritli zaten.
Oh ne kadar güzel.
<laughs> e, Urla'da mübadele kenti biliyorsunuz. Farklı kültürlerden insanların e, liman kenti olduğu için göç edip burada e, birlikte mutlu yaşadığı bir kent. Buradaki tarihi e, değişimi görmeleri için buradaki e, Kent Tarihi Arşivi Müzesi'nde sergilediğimiz e, eski eserleri, fotoğrafları, e, kalıntıları görmek için geldiler. E, birkaç gün misafirimiz olacaklar burada. E, bir yirmi beş kişilik grup geldiler.
Çok güzel.
Belki bir kardeş şehir anlaşması olacak.
Evet, onu söyleyecektim.
E,
Harika olur gerçekten. Peki başkanım, sohbet esnasında bir İyonya'dan bahsetmiştiniz. Böyle bir e, Kentleri Birliği arada toplayacak bir Urla mı olacak bunun başkenti? Nasıl bir planlama var?
kardeş şehir e, olması için Can abinin de önerisi, e, Foti Bey'in de önerisi İyoni Köyü müydü?
Hı hı.
Neydi? İyon, İyonya Köyü.
İyonya.
Ιωνία, Ιωνία, Ιωνία.
Atina'daki İyonya Köyü'yle, e, çünkü burası da İyon bir kent olduğu için
Yeni İyonya.
Evet.
Yeni İyonya.
Tarihi dokuları burada hiç bozulmamış.
Νιου, νιου.
Evet, New İyonya.
Ee,
Ιωνία.
<laughs>
Turkish.
No.
Yok, evet, çok güzel.
Ben yardım edeyim.
<laughs> Tercüme edelim.
Can abi şey yapsın.
Cano Bey, gerçekten çok güzel bir misafirperverlik.
Gel buraya. Şöyle gel.
Harika bir dostlarla tanışmış olduk bizler de.
Yer değiştirelim ha.
Evet efendim, burada Sakız ve Atina.
Χάρηκα πολύ πολύ καλή φίλη γνώρισα.
Χαίρομαι και εγώ, χαίρομαι επίσης.
Ben de memnun oldum diyor.
Evet, çok güzel. Ee, peki burayı nasıl buldular?
Πώς βρήκατε τα Urla?
Εγώ έρχομαι δεκαπέντε χρόνια συνέχεια, από το, από το δύο χιλιάδες εννιά.
iki bin dokuz senesinden on beş senedir sürekli geliyorum.
Κάθε χρόνο και καλύτερα.
Her sene daha iyi görüyorum.
Evet. Değerleri, yani o kültürel etkinlik, tarihi yerleri hala muhafaza ediliyor mu burada?
Φιλάμε λέει τα ιστορικά τα μέρη. Μπορείς να τα φιλήσουμε.
Ε, θα μπορούσε να ήταν και καλύτερα.
Daha iyi koruyabilirdik.
Evet.
Αλλά τα τελευταία χρόνια γίνονται προσπάθειες πραγματικές, ουσιαστικές.
Ama son, son senelerde, son bir yılda daha iyi korunduğunu görüyorum diyor.
Χαίρομαι που ο κύριος Δήμαρχος μας έδωσε μία αίθουσα που μπορούμε να βάλουμε κάποια πράγματα, να βάλουμε μια πινελιά για, και από τα ελληνικά φωτογράφια.
Say, Sayın Başkanımız bize bir oda bahsetti burada, verdi ve burada daha rahat çalışabileceğiz ve tekrar Urla tarihini canlandıracağız.
Evet.
Çok güzel bir kardeş şehir.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ayrıca şunu da söyleyeyim. E, Klazomenai antik kentinin kazı evinin yanında e, zeytinyağı işliği var.
Yeah.
Orada bir
Τώρα, ε, κοντά στο Κλεισμανάι εκεί που έχει μέσα, θα κάνουμε παλιά πώς δουλεύαν οι ελιές, ελαιόλαδο.
Mm-hmm. Το αμπέλι.
Aslında en önemli şey diyor, bağcılığı atlamayın. Bağcılık Yunanistan'ın, Urla'nın kalbiydi.
Evet. Burada işte mübadeleden sonra Kavala tütünü gelmiş ya, mübadeleyle birlikte.
Evet.
Buradaki mübadiller bağları söküp yerine tütün dikmişler. Şimdi geri dönüş başladı. Artık tütün gitti.
Λυπάμενοι, πότε ήρθαν οι πρόσφυγοι, λέει, από την Ελλάδα, Τούρκοι πρόσφυγοι, τα ξυλώσανε τα αμπέλια και ε, φυτέψανε καπνό.
Βάλανε καπνό.
Τώρα σιγά σιγά
Καπνά.
Ne kaplı ne ne.
πάλι γυρνάμε για τα αμπέλια, λέει.
Ne? Ε, το αμπέλι είχε ένα μαλατί, πώς λέγεται, φιλοξία.
Φιλοξία.
Ναι, από, α, από ύστερα το ο καπνός ήρθε.
Floksera.
Ναι, ναι,
Όχι, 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 όχι,
Floksera.
φιλοξέρα, ναι.
όχι, όχι.
Όχι, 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 ναι.
Άκουσα.
Ναι, ναι.
Το χίλια εννιακόσια έγινε η τελευταία φιλοξήρα.
Hı, ναι.
Καταστράφηκαν τα πάντα.
Ναι, ναι, ναι.
bin dokuz yüzde diyor bütün her şeyler, büyük bir
Evet.
Bitti tabii ne.
kuraklıkla bütün her şey bozuldu, bağlar.
Kuraklık bozuldu.
Οι βουρλιώτες φέρανε αμπέλια από την Καλιφόρνια,
Kaliforniya'dan fidan getirdiler diyor
Ne, ne, ne.
Hmm.
Urlalılar.
κάνανε το κύλισμα, δηλαδή γυρίσανε το χώμα ένα
Ne?
Ne, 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 ξέρω, ναι, ναι,
μέτρο με τα χέρια,
Döndürdüler toprağı, kilizma
ξέρω.
βαθιά, για να, καεί, να, να πεθάνει το σκουλίκι
deniyorlar. Eski solucanlar, hastalıklar ölsün diye.
Ölsün, solucan.
Karizma diyorlar, biliyor musun?
και φυτέψανε τα αμπέλια.
Karizma. Ondan sonra bağları bir daha ektiler.
Tabii ne, ne.
Μετά από δύο χρόνια άρχισε η παραγωγή.
İki yıl sonra tekrar üretim başladı diyor. Bağ.
Belki de burada floksera olmasaydı, o bağlar e, yok olmasaydı burada, belki gelenler tütünü getirmezdi.
Αν, αν ήταν θεωρούσιο, λέω οι πρόσφυγοι που έρχονται οι Τούρκοι, δεν ήθελαν να βάλουν καπνό.
Başkanım peki bu?
Sizi bozduk sizi.
Οι Τούρκοι, οι Τούρκοι που ήρθαν οι πρόσφυγες εδώ, εκτός από λίγους τουρκοκρητικούς, ήταν από τη Βοσνία.
Ne, ne, ne.
Δεν ξέρανε το αμπέλι.
Ne, ne, yekseler.
Daha çok Bosna'dan ve Balkanlardan geldi
Kavala'da,
Evet.
göçmenler buraya mübadelede.
Kavala, ne, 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 Kavala kaplı ne.
E bu yüzden diyor, bağcılığı bilmiyorlar, tütüncülüğü
Şey,
Kendi tarım kültürünü getirdiler onlar
bilmiyorlar.
kapnos
aslında.
Evet.
Evet. Burada aslında kültürel zenginlikleri takip etmek başkanım.
posterdi.
Ee, yöresel yemek lezzetlerini, böyle bir gastronomi gibi böyle farklı bir kültürle buluşacak mı bu kardeş
Evet.
Έχει βουλιώτικη
şehirde?
İşte tam da az önce konuştuğumuz gibi e, buraya göç
κουζίνα.
Yes.
edenler sadece fiziksel olarak kendilerini ve eşyalarını getirmediler. Aynı zamanda kültürlerini de getirdiler. Tarım kültürünü, mutfak kültürünü, yemek kültürünü, kendi yaşam kültürlerini de getirdikleri için burada bu kültürel zenginlik mübadeleden sonra bu şekilde oldu.
Για μιλάμε,
Ne, ne, ne.
Evet.
Αυτή αυτή
O yüzden işte üzümleri söküp tütün dikmeye başladılar ya. Hani kendi tarım kültürü oydu.
Evet, tekrar kültürü canlandırmak adına.
E ama şimdi bugünlerde tabii tütün yerine tekrar bağcılığın canlandığını görüyoruz. Özellikle e, Urla şarapçılık bir Urla karasını buldu.
Kuşçular tarafı.
Tekrardan onu bir e, canlandırdılar.
Βρήκαν έτσι παλιές ρίζες και πάλι κάνουν αυτό το πράγμα.
Çok güzel. Başkanım peki Sakız ve Atina ikisi bir mi kardeş şehir olacak?
Ναι, ναι.
Yani öyle bir planlama nasıl gidecek şu anda?
Onu Cano Bey daha iyi biliyor. Muhtemelen e, Yeni İyonya köyüyle yapacağız şeyde.
Yeni İyonya.
Yeni İyonya.
Yeni İyonya şehriyle e, Atina'daki. Onunla yapacağız herhalde.
Çünkü bütün İyonya arşivleri oradaymış.
Στην Κρήτη,
Onların elinde Urla ile ilgili.
Can abim biliyorsunuz İyonca da bilgisi var o konuda.
Evet.
Çok zengin.
<laughs>
στην Κρήτη στο Ηράκλειο υπάρχει ε, ένας μαχαλάς Νιου Κλαζομενές.
Ne, ne, ne.
Şimdi Girit'te bir mahallenin adı Yeni Klazomenes.
Birlikte. Yeni Klazomena.
Yeni Klima.
Ε, ε, το φαγητό που λένε το διαφορετικό, όλα τα...
Ha, ben bir şey sordum kendisine. Urla mutfağı hakkında bilginiz var mı dedim.
Urla mutfağı hakkında.
Eski.
Ε, Αυτό το ιδιαίτερο ήταν η κουκόφαβα.
Ne? Bu kafa,
Fava.
Κουκί με φάβα.
Ha!
Ήτανε
Φάβα, φάβα, φάβα.
Fava, fava,
Fava.
φάβα από
fava.
Ναι, ναι, ναι.
κουκιά.
Yani bakla
Bakla, bakla.
Bak.
favası. Bakla ezmesi
Bakla fava.
Kuça, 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 ne yaptı
ben.
Είναι υπέροχη.
kuça. Ναι.
Είναι υπέροχη.
En Urla'nınki meşhurmuş.
Την έκανε η γιαγιά, την έσπαγε στο γουδί και είναι
<laughs>
Bakla
υπέροχη.
Fava.
satılıyordu, Kamanlı baklası yurt dışında satılıyordu.
Evet. Urla'nınmış yemeği.
Vay be. Fava Urla'ya ait.
Ha, çıkış nedeni Urla'ymış.
Hmm.
Bak çok güzel bir konuya değindik gerçekten.
Ya fava.
Kamani Fava diye şey varmış zaten. Burası.
Kamanlı'nın baklası çok meşhurdu.
Ama bir dakika, fava yemeğinin mucidi Urla'ymış.
Öyle mi?
Öyle.
Vay evet.
Çünkü bakla çok yetişiyordu burada.
Bir Urla'nın milli yemeğiymiş.
Çok güzel, bu kültürü de devam ettirmiş oluruz başkanım.
İşte buradaki bu kültürel zenginliğin mutfağa yansımış hali bizde gastronomi turizmi olarak devam ediyor. Burada Urla'da farklı şefler geleneklerini, hünerlerini farklı kültürlerin bir araya getirdikleri o tarifleriyle
Fava istera ida ida fava alo
Ε, αγκινάρα.
hayata geçiriyorlar.
Aginar.
O yüzden Urla bir kültür,
Başkanım gerçekten
Αγκινάρα, γλυκό, ρετσέλ, τα
sanat, tarih ve
Baş
πάντα.
gastronomi kenti olarak yoluna devam edecek.
hepsi bir arada ve bütünleşik bir şehir olacak.
Başkanım fava enginar.
Yalnız burada söylediğim şey bakla
Αγκινάρα. Ε, μετά όλα τα,
Meta o
favası.
όλα, όλα τα ίδια.
horta horta ne yaptı horta ne?
Fava bir, bir de ayrıyetten araka favası da var. Bezelye favası da var.
Bezelye favası var, evet.
Enginar favası da gördüm Urla Özbek'te.
Όχι αγκινάρα φάβα.
Όχι, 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 όχι.
Buranın bakla favasının
Enginar favası.
Bakla, bakla,
merkeziymiş.
Aginare.
bakla.
Çıkış noktasıymış.
Αγκινάρα.
Turist.
Bakla favası vitraki.
Ε, after
Ve
<laughs> Atraki.
ράκι.
<laughs>
Başkanım ve çok kısa şey soracağım. Bu karantina adası ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz orada bir Sağlık Bakanlığı işte kapandı ve restore çalışmaları oldu.
Evet.
Bu tekrar bir turizme açılacak mı? Faaliyete geçecek mi? Nasıl bir yol haritası belirleyeceksiniz sizler?
Karantina adasındaki tahaffuzhane binası işte dünyada üç tane e, kalan tahaffuzhane binasından birisi ve sağlam, restore edilmiş, ayakta kalan bir bina.
Hı hı. Evet.
Restorasyon olmasaydı biz UNESCO Dünya Mirası listesine eklenmesi için başvuruda bulunacaktık ama tabii Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı restorasyon ona ol, e, uygun olmadığı için e, üye aday listeye giremeyeceğimizi söylediler.
Το Αγία
Biz de rotaya, UNESCO Dünya Mirası rotasına dahil olmak istiyoruz. Yapmak istediğimiz aslında Urla'da bir bar rotası oluştu.
Λέγανε.
Evet.
Yani on dört tane şarap fabrikamız var. Kendi mutfağı bulunan bir gastronomi rotası oluştu.
Çok güzel.
İşte Michelin yıldızlı altı yedi tane restoranımız var. Bir de bir kültür rotası yapmak istiyoruz. Bu işte Anadolu'ya ilk giren insanların geldiği, karantina altında kaldığı tahaffuzhane binasından başlayıp Klazomenai kazı alanından zeytinyağı işliğine, Çeşme altındaki Anküsam'ın e, Sualtı Arkeoloji Müzesi'nden Artidi Köşkü'ne, burada bulunduğumuz Ukta'ya, Sıbyan Mektebi'nden işte e, Malgaca, Tarihi Malgaca Çarşısı'na, İbrahim Paşa Camisi'nden Badalan Mescidi'ne, işte Helvacılar Camii'nden e, bizim e, Zeytineli, pardon Zeytinler'de bulunan, Uzunkuyu'da bulunan e, Köstem Zeytinyağı Müzesi'ne, Uzbaş'taki Arboretum'dan Arka Sanat Müzesi'ne kadar gezilebilir bir kültür rotası e, yaratmak istiyoruz.
Hı hı. Çok güzel olur.
Çünkü Urla'nın geleceğinde sanayi olmadığını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Hani Urla Yarımada'nın kapısı konumunda. Çeşme Yarımadası'nı, Urla Çeşme Yarımadası'nı Türkiye anakarasına bağlayan kapı konumunda aslında.
Tarihi anlatmak.
iki yüz on beş kilometre sahilimiz var. Hani bizim e, Urla'nın geleceğinde bizim vizyon olarak geçmişteki kültürümüzü koruyarak geleceğe taşımak bizim en büyük amacımız aslında. Bu da kültürümüze sahip çıkarak işte kültür, sanat, e, turizm, eğitim ve gastronomi kenti Urla vizyonumuzla yolumuza devam edeceğiz.
Harika.
Sağ
Başkanım
Bir de Urla
olun.
gerçekten gurur duyduk ya.
Kalesi varmış bu. Yeni
Evet.
Emeğinize sağlık.
keşfettiğimiz Urla Kalesi var.
Ne kadar?
Geçen gün
Bakın onu dinleyin lütfen.
Aa,
Urla Kalesi'ni de gezdik.
Ενδιαφέρον να ρωτήσω.
E, Tayfun Caymaz hocamızla beraber.
Για να κάνω λίγο check, κατάλαβες.
Akşam üzeri çıktı. Bayağı bir yürüdük aslında <laughs> orada. Urla Kalesi Sivrice Tepesi'nin en yüksek yerinde bulunan işte Seferihisar,
ne kadar güzel.
Εδώ είναι το, το Μουσελέ, το
Güzelbahçe, Urla ve e, İzmir Körfezi'ni de gören yüksek konumda bir yerde aslında.
όχι,
İçinde füze mevzileri falan da kurulmuş Kıbrıs Savaşı'nda ama hani onu da e,
αυτό από πίσω ήταν τα, το αγιάσμα του Μουσελέ, το Αγιάννη, που είχε νερό εδώ πέρα.
Aktif hale getirdik.
tescilli bir yer aslında orası.
Και εκεί πάνω εδώ είναι οι πηγές του Ντερέ.
Gerekli izinleri alıp hayata geçirip işte peyzajını, ışıklandırmasını yapıp
Οι πηγές κατεβαίνει το νερό και θα Λέγανε οι πρόσφυγες
Harika olur.
e, korumak istiyoruz.
ότι κάτι παλιά εδώ ένα
Kesinlikle harika olur.
Evet.
κόκορα και το ρίξανε μέσα
Emeklerinize sağlık başkanım.
Sağ olun.
Tarihi kültürel miraslarımızı bu vesileyle ortaya
στο, στο αγίασμα και βρέθηκε στην Καραβίνα.
İnşallah.
çıkarttığınız için en azından
Από εδώ επάνω.
Sağ olun.
böyle kültürel miraslarla işte komşularımızla da beraber iç içe
Ο κόκορας.
Evet.
getirmek, kaynaştırmak çok güzel bir başlangıç olmuş.
Ρίξανε μέσα και βρέθηκε κόκορα στην Καραβίνα.
Güzel olacak.
Başarılar diliyoruz başkanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.
Όχι, ναι. Που σημαίνει ότι πιθανόν.
Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.